Benim koçum, benim geleceğim. Benim koçum, benim koçum, benim koçum.
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün cümlede anlam konusuyla birlikteyiz. Örtülü anlamla başlayalım arkadaşlar. Cümlede doğrudan söylenmediği halde cümlenin anlamından veya cümledeki bazı ifadelerden çıkarılabilecek anlama biz örtülü anlam diyoruz arkadaşlar. Örtülü anlam cümleleri asıl cümleye göre daha dar anlamlıdır. Örtülü anlam çıkarılırken cümlede kullanılan sözcükler ipucu olarak kullanılır. Bakın şimdi mesela şu cümleden arkadaşlar neler çıkarabileceğiz? Hepsine bakalım. Bu çıkarabildiklerimiz örtülü anlamdır. Eski bayramlarda aile yakınlarıyla bayramlaşıp aldıkları bayram harçlıklarını bugün görülmeyen bayram yerlerinde harcayan çocukların neşesiyle artık karşılaşılmıyor. Bu cümleden hareketle ulaşılabilecek yargıları sıralayalım. Eskiden bayram günlerinde çocukların gittiği bayram yeri adlı yerler olurdu. Bu çıkarılabilir, buna ulaşabiliriz arkadaşlar. Bayram harçlığı vermek bir bayram geleneğidir de gene örtülü bir anlamdır, çıkarılabilecek. Günümüzde bayram yerlerine rastlanmamaktadır. Eskiden bayram harçlıkları bayram yerlerinde harcanırdı. Eski bayramların neşeli çocuklarıyla artık karşılaşılmamaktadır. Bakın bu ifadeler örtülü anlam olur. Cümlede kullanılan D bağlacı ve yine gibi tekrar bildiren sözcükler cümlenin örtülü anlam kazanmasını sağlar. Örnek: derse bugün de geç kalan öğrenci aynı mazereti paylaşarak yine üzgün bir şekilde sırasına oturdu. Bakın bu cümleden daha önce yine geç kalmış olması çıkarılabilir. Yani ulaşılabilir. Bu örtülü bir anlamdır. Geç kalması için sunduğu mazereti tekrar kullanmıştır. Daha önce de üzgün bir şekilde sırasına oturmuştur. Bakın bu ifadeleri ne yapabiliriz arkadaşlar? Bizler çıkarabiliriz. Örtülü anlam konusu sınavlarda daha çok aşağıdaki soru kalıplarıyla ilişkilendirilerek sorulmaktadır. Bu cümleden hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir veya ulaşılamaz? Bu cümleden kesin olarak çıkarılabilecek yargı aşağıdakilerden hangisidir? Aşağıdakilerden hangisi bu cümleye anlamca en yakındır? Geçtiğimiz günlerde Stereo adlı NASA'ya ait iki uzay aracı Güneş'in iki yanında karşılıklı olarak yerlerini alarak elde ettikleri görüntüleri araştırma merkezlerine göndermeye başladı. Şimdi arkadaşlar bu cümleden kesin olarak çıkarılabilecek yargıları işaretlememizi istiyor bizden. NASA uzay çalışmaları yapmaktadır. Çıkarılabilir mi? Kesinlikle çıkarılabilir arkadaşlar. Bu doğru. NASA'nın sadece iki uzay aracı bulunmaktadır. Arkadaşlar burada iki uzay aracı çıkmış olabilir ama bu NASA'nın sadece iki tane uzay aracı vardır anlamına gelmez. Bu yanlış bir ifade. NASA bütün uzay araçlarına aynı ismi vermektedir. Bunu da çıkaramayız. Yani buna da ulaşılamaz. Stereo adlı uzay araçları güneşin farklı taraflarında bulunmaktadır ifadesi. Arkadaşlar bu doğru. Neden doğru? Çünkü bakın Güneşin iki yanında karşılıklı olarak dediği için bu doğrudur arkadaşlar. Seyrolar'ın gönderdiği görüntülerden önemli veriler de elde edilmiştir. Bu yanlış bir ifade. Toplam arkadaşlar hangileri doğru? 1 numara ve bir de 4 numara. Yani A ve Ç doğru, diğerleri yanlış. Arkadaşlar geldik eş anlamlı cümlelere. Aynı konu ve düşüncenin farklı sözcükler ve söz dizimiyle dile getirildiği cümlelere eş anlamlı cümleler denir. Örnek, hedefi belli olmayan kişiye hiç kimse yardımcı olamaz cümlesiyle bir kaptan hangi limana yelken açtığını bilmiyorsa hiçbir rüzgar onun işine yaramaz cümlesi aynı doğrultuda cümledir. Bu cümlelerde iletilmek istenen düşünce bir kimsenin önce amacını belirlemesi gerektiğidir. Amacı belli olmayan kimseye hiçbir şeyden fayda gelmez denmektedir. Yakın anlamlı cümlelere bakalım. Benzer düşüncelerin dile getirildiği cümlelere yakın anlamlı cümleler denir. Örnek, edebiyat tarihine damgasını vuran sanatçılar halktan beslenmiştir. Kalıcı olabilmeyi başaran yazarlar bireysel duygularının yanı sıra halkın sorunlarını da dile getirmiştir. Arkadaşlar bu cümlelerde mesela bu iki cümlede de bakıldığı zaman ilkinde kalıcılığın sebebinin halktan beslenildiği gösterilirken ikincide ise bunun yanı sıra bireysel duyguların işin içine katılmıştır. Dolayısıyla iki cümle anlamca birbirine yakındır. Evet, şu iki cümle birbirine yakındır. Eş anlamlı değildir belki ama yakındır. Anlamca çelişen, çelişmek demek tersi yani zıt düşünceler barındırması demektir arkadaşlar. Zıt düşünceler taşıyan cümlelere biz anlamca çelişen cümleler diyoruz. Eleştirmenden objektif davranmasını beklemek yanlış olur. Yani objektif davranamaz eleştirmenler. Bunu demek istiyor. Bir eleştirmenin duygularına göre değerlendirme yapması doğru değildir. İfadesi bakın tamamen tersi, zıttı bir ifadedir arkadaşlar. İlk cümlede eleştirinin objektif olamayacağını, yani öznel olması gerektiğini ifade etmiş. İkinci cümlede ise eleştirinin duygularla yapılmaması gerektiğini, yani nesnel olması gerektiği vurgulanmıştır. Hemen örneğimize bakalım. Mutluluk yağmur gibi gökten yağmaz üstümüze. Onu elde etmek için gayret göstermek gerekir. Bakın burada bir gayretin önemli olduğu söyleniyor. Mutlu olabilmenin yolu kendini hayatın akışına bırakmak, tasasızca yaşamak. Bir tarafta gayret etmek deniyor, diğer tarafta da hayatın akışına bırakmak ve tasasızca yaşamaktan bahsediliyor. Geldik cümle oluşturmaya. Cümle oluşturma, sözcüklerin veya söz öbeklerin karışık olarak verildiği durumlarda anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturmak için aşağıdaki noktalara dikkat edilmelidir. Öncelikle yüklem belirlenmeli. Yüklem belirlenirken onun bir söz öbeğinden oluşabileceği kesinlikle unutulmamalıdır arkadaşlar. Şimdi yüklem belirlendikten sonra uygun sorularla cümlenin diğer ögeleri belirlenmelidir. Kurulan cümle okunmalı ve bu cümlenin anlamlı olup olmadığına dikkat edilmelidir. Şimdi bakın, çirkinliklerini okuruna roman, toplumun yansıtır bir ayna gibi. Sizce burada arkadaşlar yüklem olabilecek cümle hangisidir? Yansıtır, değil mi? Peki yansıtan ne?
Roman. Bakın bu da bizim öznemiz. Bu yüklemimiz. Yansıtır. Peki kime yansıtır? Okuruna yansıtır. Bu da dolaylı tümleçtir değil mi? Evet. Nasıl yansıtır? Bir ayna gibi yansıtır. Bu da zarf tümleci. Peki neyi yansıtır? Toplumun çirkinliklerini yansıtır. Bunların ikisi de belirtili nesnedir arkadaşlar. Evet. Bunu bakın bu tarz soruları ögeleri ayırarak çok rahat bulabilirsiniz. Evet, o zaman şöyle toparlayalım mı cümleyi arkadaşlar? Roman toplumun çirkinliklerini okuruna bir ayna gibi yansıtır. Cümle tamamlamaya gelelim. Verilen cümlelerde veya karşılıklı konuşmalarda yer aldığı metinlerde boş bırakılan yerlerin anlam bütünlüğü sağlayacak şekilde tamamlanmasına cümle tamamlama denir. Eklenecek sözcüklerin hem anlamca hem de yapıca cümleye uygun olması gerekir. Bu tarz sorularda özellikle geçiş ve bağlantı ifadelerine dikkat edilmelidir. Romanın gerçekle yakın ilişki kurması önemlidir. Bu cümle uygun ifadelerle aşağıdaki gibi tamamlanabilir. Çünkü gerçeklikten kopuk bir eser okurun beğenisini kazanamaz ya da ama geleceğe bakışı daha da önemlidir. Romanın gerçekle yakın ilişki kurması önemlidir ama geleceğe bakışı daha önemlidir diye denebilir. Bu cümlelerle kesinlikle tamamlanamaz arkadaşlar. Mesela romanın gerçekle yakın ilişki kurması önemlidir. Çünkü bir eseri çekici kılan hayali olaylarıdır. Ya da romanın gerçekle yakın ilişki kurması önemlidir ama eserlerde hayali unsurların ağır basması olmazsa olmazdır. Bunlar bakın kurulamaz arkadaşlar. Cümlenin konusuna bakalım hemen. Cümlede anlatılan nedir sorusunun cevabı cümlenin konusunu oluşturur. Türk toplumunda geçmişten bu yana yapılan ve önemini hiçbir zaman kaybetmemiş iki meslek vardır. Tarım ve hayvancılık. Yağışların olmaması nedeniyle ürün çeşitliliği azalmakta, birçok göl ve nehir kuruma tehlikesiyle karşı karşıya kalmaktadır. Arkadaşlar bu cümlenin konusu ne? Kuraklığın sonuçlarıdır değil mi? Bu cümlenin aşağıdaki ifadelerden hangileriyle tamamlanabileceğini belirleyiniz. Bu proje için özveriyle çalıştı ancak katıldığı yarışmada ümit ettiği dereceyi elde edemedi. Bu getirilebilir arkadaşlar. Bu proje için özveriyle çalıştı ve ortaya devrim yaratacak nitelikte bir ürün çıkardı. Bakın bu da getirilebilir. Bu proje için özveriyle çalıştı, oysa başarılı olabileceğini düşünüyordu. Bakın bunu getiremezsiniz. Bu proje için özveriyle çalıştı çünkü bu projeyi kısa sürede tamamlayabileceğine inanıyordu. Bunu da getiremezsiniz arkadaşlar. Bu proje için özveriyle çalıştı. Başka bir deyişle bütün zamanını bu proje için seferber etti. Bakın bunu da getirebiliriz. Evet, geçiş ve bağlantı ifadeleri bir cümlede olumlu bir durumdan olumsuz bir duruma geçileceğini, açıklama getirileceğini, bir konuya vurgu yapılacağını bildiren sözcüklere veya sözcük gruplarına geçiş ve bağlantı ifadeleri denir. Olumlu bir durumdan olumsuz bir duruma veya olumsuz bir durumdan olumlu bir duruma Geçileceğini bildiren geçiş ve bağlantı ifadeleri ama, fakat, lakin, ancak, buna rağmen, oysa ki sözleridir. Çok çalıştım ama başarılı olamadım. Bakın bu bağlantı bildiren bir bağlaç. Yanıma geleceğini söz vermişti. Oysa ki onun bu sözünü yerine getirecek gücü yoktu. Epey sıkı giyinmişti. Buna rağmen üşüyordu. Arkadaşlar burada özellikle sözcüğü vurgulanmak istenen durumu belirtmek için kullanılır. Başka bir deyişle sözü kendinden önceki yargıyı açıklamak için kullanılır. Kısaca kelimesi ise arkadaşlar kendinden önce söylenenlerin özetlenebileceğini bildirir. Kitap söz dağarcığımızı geliştirir. Bize güzel konuşma yeteneği sağlar. Düşünce üretme gücümüzü arttırır. Kısaca kitap bizi her yönden daha ileriye taşır. Aşağıdaki cümlelerde geçiş ve bağlantı ifadelerini belirleyerek bunların kullanım amaçlarını yazınız. Konu hakkında fikir alışverişinde bulunacaktık ama ben yeterli katkı sağlayamadım. Bakın arkadaşlar burada ama bağlacı var. Bu olumlu bir durumdan olumsuz bir duruma geçişi belirtmek için kullanılmıştır. Amaçlarına ulaşmak isteyenler ilk olarak kendilerini zorlu sürece hazırlamalıdır. Burada ise arkadaşlar ilk olarak öncelik belirtmektedir. Yazdıklarımla zamana meydan okumak istiyorum. Başka bir deyişle bundan asırlar sonra da okunmak istiyorum. Başka bir deyişle kendinden önceki yargıyı ne yapıyor arkadaşlar? Açıklıyor. Edebi eserleri severek okurum. Özellikle tarihi romanlara ayrı bir ilgi duyarım. Burada da arkadaşlar özellikle kelimesi vurgulanmak istenen durumu belirtmektedir. Brokoli, lahana, karnabahar, semizotu, kısaca bütün sebzeleri severek tüketirim. Kısaca özetlemek için kullanıldı bakın. Birkaç gün geçince onu çok özlemiştim. Oysa ki yanından ayrılmadan önce en ağır sözlerle kırmıştım onu. Buradaki cümlede de arkadaşlar oysa ki olumlu bir durumdan olumsuz duruma geçişi belirtmektedir. Matematik dersini çok seviyorum ama bazen bu derste çok zorlanıyorum. Burada da arkadaşlar ama bağlacı olumlu bir durumdan olumsuz bir duruma geçişi belirtmektedir. Çalışmak istiyorum fakat kendime uygun bir iş bulamıyorum. Burada da fakat arkadaşlar olumlu bir durumdan olumsuz bir duruma geçişi belirtmektedir. Evet, amaç sonuç cümlelerine geldik. Bir eylemin hangi amaçla yapıldığını bildiren cümlelere amaç sonuç cümleleri diyoruz arkadaşlar. Bu tür cümlelerde ulaşılmak istenen bir sonuç söz konusudur. Sınavı kazanmak için, yani sınavı kazanmak amacıyla çok çalışıyor. Bu cümlede yapılan eylem çalışmak, ulaşılmak istenen sonuç sınavı kazanmaktır. Amaç sonuç ilişkili cümlelerde bu anlam ilişkisini kurmak için diye, için, üzere ve amacıyla sözcükleri kullanılır. Temiz hava alalım diye pikniğe gittik. Amaç temiz hava almak. Üşütmemek için kat kat giyinmişti. Alacaklılardan kaçmak amacıyla yolunu değiştiriyordu. Konuşma yapmak üzere kürsüye yöneldi. Bakın arkadaşlar bir cümlede yükleme sorulan hangi amaçla sorusuna cevap bulunuyorsa o cümle amaç sonuç cümlesidir. Örnek: mutlu olsun diye Var gücümüzle çalışıyorduk. Hangi amaçla çalışıyorduk? Mutlu olmak amacıyla. Zarara uğramamak için ince hesaplar yapıyordu. Hangi amaçla yapıyormuş arkadaşlar? Zarara uğramamak amacıyla. Amaç sonuç ilişkileri içeren cümleleri bulalım arkadaşlar şimdi. Hasta yatağından bir an önce kalkmak için ne yapabilir? Gece gündüz ilaç içer değil mi? Ülkenin bir an önce kalkınması için gelecek kuşakları iyi eğitmeliyiz. Kitabında farklı insanları tanıtmak amacıyla ülkenin pek çok yöresini tek tek gezmişti. Bilgisayarın kırılan ekranını tamir etmek üzere tüm gün tamirci aramıştı. Hayatını rahat yaşamak amacıyla daha küçük bir şehre taşınmıştı. Onunla karşılaşmamak için yolunu değiştiriyordu. Bakın burada amaç sonuç cümlelerini ne yapmış olduk? Tamamlamış olduk. Geldik neden sonuç cümlelerine. Bir eylemin gerçekleşme nedenini bildiren cümlelere neden sonuç cümleleri denir. Sıcaklık sıfırın altına düştüğü için borulardaki sular donmuş. Arkadaşlar borulardaki sular donmuş bir sonuçtur. Sebep ise sıcaklığın sıfırın altına düşmesi. Yol dönemeçlerle dolu olduğundan arabanın içinde bir o yana bir bu yana savruluyorduk. Arkadaşlar neden savruluyorduk? Yol dönemeçlerle dolu olduğundan dolayı. Canı sıkılıyordu çünkü bütün arkadaşları köye gitmişti. Arkadaşlar burada sonuç canı sıkılması. Peki neden nedir? Bütün arkadaşların köye gittiğinden dolayı canı sıkılıyormuş. Kimsenin yardımını görmediğinden bütün işleri yalnız başına yapmak zorunda kaldı. Arkadaşlar kimse yardımını görmediğinden, yani kimse ona yardım etmediğinden dolayı o da ne yapıyor? Bütün işleri yalnız yapmak zorunda kalıyor. Dolayısıyla bu da neden sonuç cümlesi olur. Arkadaşlar neden sonuç cümlelerinde dığından, den, mekten, den dolayı, diye, bu yüzden, için, ile bu kelimelere dikkatlice bakılmalıdır. Koşul sonuç cümlelerine geldik. Bir eylemin gerçekleşmesinin koşula bağlı olduğu cümlelere koşul sonuç cümlesi denir. Beslenmene dikkat edersen bağışıklığın kuvvetlenir. Burada arkadaşlar bir şeyin gerçekleşmesi başka bir şeye bağlı. Dolayısıyla buna hangi koşulda sorusunu da sorarak çok rahatla bulabiliriz. Ellerini yemekten önce yıkarsan, bakın SSA şart kipine de bakabilirsiniz. Birçok hastalıktan korunursun. Hangi koşulu gerçekleştirirsen birçok hastalıktan korunursun? Tabii ki ellerini yemekten önce yıkarsan. Odanı toplarsan dışarı çıkmana izin veririm. Bakın dışarı çıkmana izin vermesinin koşulu odasını toplamasından geçiyor. İnsan ancak yaşamın anlamını kavrarsa başarılı olabilir. İnsanın başarılı olmasının koşulu nedir? Yaşamın anlamını kavramasına bağlı. Bu cümlelerde koşul ilişkisi kurulurken SSA, dıkça, madan ekleri de gene kullanılabilir. Aşağıdaki cümlelerden neden sonuç anlamı taşıyanların başına ne, Amaç sonuç anlamı taşıyanların başına da A yazalım arkadaşlar. Seninle sakince konuşmak zor olduğu için sana mektup yazmaya karar verdim. Arkadaşlar bu ne olur? Neden sonuç cümlesi olur. Neden? Seninle sakin konuşmak zor olduğundan dolayı. Şuraya dolayı getirin. Randevusuna vaktinde gelmediği için muayene olamadı. Arkadaşlar bu da neden sonuç. Randevusuna vaktinde gelmediğinden dolayı. Bakın hep dolayı getirebilirsiniz. Olayı öğrenmek amacıyla, maksadıyla. Bakın maksat amaç demektir. Amaç sonuç. Birçok yere haber saldım. Onun iyimser havasını solumak için uzun bir yoldan geldim. Burada da arkadaşlar gene amaç sonuç. Yani amaç ne? Amacı uzun bir yoldan gelmesinin amacı onun havasını solumak amacıyla. Konser alanındaki yoğunluktan birbirimizi bir türlü bulamadık. Arkadaşlar bu da neden sonuç? Çünkü konser alanının yoğun olduğundan dolayı birbirlerini bulamıyorlar. Kedimin iyileşmesi için veteriner hekime muayene olması gerekiyor. Arkadaşlar burada amaç ne? Kedinin iyileşmesi. Amaç sonuç. Buraya gelmemdeki gayem, gaye zaten amaç demektir arkadaşlar. Seni bir kez daha görmekti sadece amaç sonuç. Bir şeyler yoluna girsin diye çaba sarf ediyorum. Arkadaşlar bakın burada da bir şeyler yoluna girmesi amacıyla çaba sarf ediyor. Amaç sonuç. Şimdi arkadaşlar neden sonuç ve amaç sonuçlarda şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın neden sonuçta bir sonuçlanmışlık var ama amaç sonuçta ise bir sonuçlanmışlık yok. Hocam ne demek istiyorsunuz? Bakın bir tane örnek vereyim. Öğrenciler konuştu diye öğretmen onların yerini değiştirdi. Bakın burada bir sonuçlanmışlık var mı? Öğretmen onların yerini değiştirdi. Evet, burada bir öğrencilerin yerini değiştirilmesi sonucu var. Fakat burada bir de bakın nedene baktığımız zaman öğrenciler konuştu diye. Şimdi öğrencilerin konuşması söz konusu mu? Evet. O zaman öğrenciler konuştuğu için öğretmen onların yerini değiştirdi. O zaman bu neden sonuçtur? Yani öğrenciler konuştu çünkü. Konuşmasaydı amaç sonuç olabilirdi. Bakın şimdi şöyle yapalım. Öğrenciler konuşmasın diye öğretmen onların yerini değiştirdi. Şimdi arkadaşlar öğrenciler konuştu diye öğretmen onların yerini değiştirdi. Neden sonuç? Çünkü burada öğrencilerin bir eylemi var. Öğretmen de onların yerini değiştiriyor. Şimdi ikinci cümleye bakın. Öğrenciler konuşmasın diye öğretmen onların yerini değiştirdi. Şimdi burada öğrenciler konuştu mu? Hayır. Öğretmenin bir amacı var. Amacı ne? Öğrenciler konuşmasın. Öğrenciler burada konuşmuyor. Öğretmen bir önlem alıyor. Bu öğretmenin amacı. Burada da öğrenciler konuşuyor. Öğretmen sinirleniyor. Onların yerini değiştiriyor. Bu neden sonuç? Alttaki amaç sonuç. Neden sonuçta şunu unutmayın. Gerçekleşmişse eylem. Amaç sonuçta da gerçekleşmemişse ona bakabiliriz. Aşağıdaki cümlelerin ifade ettiği anlamları işaretleyiniz. Tüm işler bitsin de bir yorgunluk kahvesi içeriz. Arkadaşlar burada sizce hangisi? Tüm işler bitsin de bir yorgunluk kahvesi içeriz. Peki bitmiş mi bütün işler? Bitmemiş. Peki şöyle diyebilir miyiz?
Bir kahve içmeyi bütün işlerin bitmesine mi bağlamış? Evet, o zaman koşul şart cümlesi. Şöyle yapabilirsiniz mesela SSA şart kipi getirebilirsiniz. Tüm işler bitse de bir yorgunluk. Şuraya SSA getirerek cümlenin koşul olduğunu bilebilirsiniz. Orada fazla konuşmayayım diye annem beni iyice tembihledi. Şimdi bakın konuşmuş mu çocuk? Daha konuşmamış. Ama annesinin bir amacı var. Orada fazla konuşmaması çocuğun. O zaman amaç sonuç. Üstün zekalı ve hareketli bir çocuk olması onu diğerlerinden farklı kılıyordu. Arkadaşlar burada da bir çocuğu diğerlerinden farklı kılmasının nedeni onun üstün zekalı ve hareketli olmasından dolayı. Tezimi bir an önce bitirmek üzere bir hafta eve kapandım. Bakın arkadaşlar, peki tezini bitirmiş mi? Hayır. Bitirmek amacıyla. O zaman amaç sonuç. Tiyatroya geleceğimden emin olmak için günde 10 sefer arıyor. Arkadaşlar amaç sonuç var. Mak için mek içinli cümlelere biz amaç sonuç cümlesi diyoruz genellikle. Bilgisayar konusunda bilgili olmam teknolojiye olan ilgimden kaynaklanıyor. Bakın şurada bir danden eki var zaten. İlgimden dolayı kaynaklanıyor. Sebep sonuç cümlesi olduğunu belirtebiliriz. Geldik arkadaşlar karşılaştırma cümlelerine. İki kavram, varlık veya olayın benzer ya da farklı yönlerinin ortaya konmasıdır. Ahmet Selim'e göre daha hızlı yürümüştü. Bakın burada karşılaştırılıyor iki çocuk. Evi okula diğer çocuklarınkinden daha yakındır. Burada da gene karşılaştırma söz konusu. Türkiye'nin tarihi diğer ülkelerin tarihinden daha eskilere dayanıyor. Bakın Türkiye'nin tarihi ile diğer ülkelerin tarihi ne yaptı? Karşılaştırıldı. Aşağıdaki cümlelerden karşılaştırma içerenleri bulunuz. Bugün dünden deneyimliyiz. Bakın direkt bugünle dünü ne yaptı? Karşılaştırdı. Zor soruları çözmekte üstün bir başarısı olduğunu inkar edemem. Burada yok arkadaşlar. Bir şeyi kıyaslamıyor, karşılaştırmıyor. Sen de onunkiler kadar nitelikli yazılar yazabiliyorsun. Karşılaştırdı diğer arkadaşıyla. Bizim sınıfımızda Ahmet kadar hayalperest biri yok. Ahmet'i diğer arkadaşlarıyla karşılaştırdı arkadaşlar. En güzel günlerim burada seninle geçirdim. Burada da diğer günleriyle en güzel günlerini ne yaptı? Karşılaştırmış oldu. Dolayısıyla arkadaşlar 1'de karşılaştırma var. Sen de onunkiler kadar nitelikli yazılar yazıyorsun derken 3'te karşılaştırma var. 4'te karşılaştırma var ve 5'te karşılaştırma var. Benzetme cümleleri: nitelikçe zayıf olan varlık, kavram ya da durumun nitelikçe güçlü olan varlık, kavram ya da durumun özellikleriyle anlatıldığı cümlelere benzetme cümleleri diyoruz arkadaşlar. Vatanını seven için gurbet kelepçe gibidir. Bakın burada bu cümlede gurbet neye benzetildi? Kelepçeye benzetildi. Aslan gibi kuvvetli adam. Bu benzetmenin unsurları aşağıdaki şekilde gösterilebilir. Benzeyen kimdir arkadaşlar? Adam. Peki kendisine benzetilen kimdir? Aslan. Benzetme yönü kuvvet, benzetme edatı da arkadaşlar gibidir. Benzetmede nitelikçe zayıf olan varlık güçlü olan varlığa benzetilir. Yanakları elma gibi kırmızıydı cümlesinde yanak Bakın neye benzetildi? Elmaya benzetilmiştir. Abartma cümlelerine geldik arkadaşlar. Bir varlığı, olayı ya da durumu olduğundan daha büyük veya daha küçük göstermeye abartma diyoruz. Bir ah çeksem dağı taşı eritir. Abartma cümlesidir. Ah derken çıkan havanın durumu. Dağı taşı eritecek kadar sıcak gösterilmiştir. Burada arkadaşlar bir abartma söz konusudur. Kendine dikkat et. Biraz iğne ipliğe dönmüşsün. Bu cümlede zayıflık ne yapılmıştır? İğne ipliğe dönmekle abartılmıştır. Örneklendirme cümlelerine geçtik. Bir düşünceye somutluk, inandırıcılık kazandırmak için açıklayıcı örneklerin kullanıldığı cümlelere örneklendirme cümlesi denir. Örneklendirme genellikle söz gelimi, söz gelişi, misal, mesela gibi sözcüklerle verilir. Ancak bu ifadeler kullanılmadan da örneklendirme yapılabilir. Örneklendirme cümlelerinde önce yargı söylenir, sonra da örnekler sıralanır. Bazı kitaplar insanın ufkunu açar. Suç ve ceza, savaş ve barış bunlardan ikisidir. Bakın ne yaptı? Suç ve cezayı ve savaş ve barışı örnek verdi. Elma, armut, portakal gibi meyveler gereksinim duyduğumuz vitaminleri almamızı sağlar. Bakın arkadaşlar bu cümlede de gereksinim duyduğumuz vitaminleri almamızı sağlayan meyveler ne yapıldı? Örneklendirildi. Aşağıdaki cümlelerin anlam özelliklerini belirleyip uygun kutucuğa işaretleyiniz. Kış uykusundaki hayvanlar hareketsiz bir biçimde günlerce hatta haftalarca donmuş gibi görünür. Bakın donmuş gibi görünür benzetmedir arkadaşlar. Gibi benzetme edatı var zaten. Vitaminler vücudumuzda büyümemize yardımcı olmak ve bağışıklık sistemimizi güçlendirmek gibi işlevlere sahiptir. Arkadaşlar burada da vitaminleri ne yaptı? Örneklendirdi. Nasıl örneklendirdi? Vücudumuzu büyümesi, yardımcı olması, bağışıklık sistemimizi güçlendirmesi gibi. Başıma gelenleri Sağır Sultan bile duydu. Sen duymadın mı? Burada Sağır Sultan bile duyduğuyla abartma yapılmıştır. Salyangoz bir çukur kazıp içine girer ve kabuğunun içine çekilerek onu bir yuva misali kullanır. Burada da arkadaşlar ne vardır? Benzetme vardır. Bir yuva misali kullanır derken arkadaşlar burada benzetme yapılmıştır. Hep aynı yerde durması yüzünden bitkiler hareketsiz bir bibloyu andırır. Bakın bitkilerin bir hareketsiz bibloyu andırması gene benzetmedir. Arabaların uçabileceği 40 yıl düşünse dedemin aklına gelmezdi. Burada da arkadaşlar abartma vardır. Niye gelmesin dedenin aklına yani? Seni dünyalar kadar severken bana neden inanmıyorsun? Dünyalar kadar sevmek de arkadaşlar gene abartma olur. Yenilenebilir enerji doğada uzun süre devam edeceği düşünülen kaynaklardan elde edilir. Örnek veriyoruz hemen: güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, suyun hareketi.